Hangisi aslan aşkım? Aferin benim oğluma. Aslanlar nasıl yapıyor? Nasıl korkutuyor anneciğim? Ay çok korktum. Ne oldu anne, hayırdır? Niye bakıyorsun bana öyle?
Bir şey yok. Yani ben bundan sonra ne olacak onu merak ediyorum.
Bir şey olmayacak. Ya eskiden nasılsa öyle devam edecek her şey.
Nasıl yani? Evde oturup çocuk mu bakacaksın?
Evet, öyle yapacağım. Bir sakıncası mı var?
Yani Zeynep'ciğim tabii evde oturup vaktini çocuğunla geçirmen harika bir şey. Ama çocuğunun geleceği için bir şeyler yapmak zorundasın.
Ay anne lütfen böyle çocuğun babasız mı büyüyecek falan gibi cümleler kurma bana sakın şimdi.
Yok canım, ben öyle bir şey söylemeyeceğim. Yani hayatı bir yerden başlamak zorundasın. Yani kendin için olmasa bile Selim için yapmak zorundasın bunu kızım. Bak ben bugüne kadar ne yaptıysam hep seni düşünerek yaptım. Yani sen de aynısını Selim için yapmalısın.
Evet haklısın ama yani onun da zamanı gelecek.
Zeynep'ciğim, zamanın bir lüks olduğunu en acı şeyleri tecrübe ederek öğrendik. Bunu en iyi sen biliyorsun. Hadi gel çıkalım. Alışveriş yapalım ha. Böyle bir şeylere başlamak için en iyi yol bu. Ne dersin?
<laughs> Yani neye başlayacağım ki?
Çalışmaya. Ya şirkette kendine göre bir pozisyon bul. Ne bileyim ben, tecrübe kazan, bir şeyler öğren. Yani böyle evde oturup dalıp dalıp kendini tüketme.
Son seferinde epey maceralı olmuştu ama değil mi? <laughs>
Ama Zeynep'ciğim o zaman tecrübesizdin, bir şeyler bilmiyordun ki. Yani o yüzden sana uygun bir yerde çalışmaya başlamadın. Ama şimdi senin becerebileceğin, senin yapabileceğin bir bölümde başlarsın ha?
Ne gibi mesela?
Ne bileyim, bunu da sen düşün Zeynep'ciğim. Ama böyle evde oturarak olmaz kızım.
Evet haklısın. Ya böyle bütün gün evde oturmak bana göre bir şey değil zaten de. İşte tecrübelerim bu şekilde <laughs> olunca.
Zeynep'ciğim, ama yerine yenilerini koymazsan olmaz. O yüzden yeni şeyler denemelisin. Yeni tecrübeler edinmelisin kızım.
Haklısın.
Hadi o zaman.
Nereye?
Alışverişe ilk iş olarak senin imajından başlayacağız.